Beynimiz bir bilgisayar olabilir mi? Cevap evet. Beynimiz biyomagnetik bir bilgisayardır. Sürüngen beynimiz, yani diğer adıyla cerebellum, aynen bir işletim sistemi gibi reflekslerimizi ve alışkanlıklarımızı yönetir. Orta beyin, limbik sistem, tıpkı bir hard disk gibi duyguları ve anıları depolar. Üst beyin ise neokorteks diğer adıyla uygulama yazılımları gibi öğrenir, analiz eder, planlar ve yaratır. C P U'nun yani merkezi işlem biriminin işlediği komutlar gibi beynimiz de nöral sinyallerle kararlar alır. Bilgisayar geçici belleği RAM ile yönetirken bizlerde de kısa süreli hafıza devrededir. Ama fark şudur, bakın, bizim kodlarımız sadece veri ile değil, duygu ve deneyim de içerir. Ve bu kodlar zamanla şekillenirler ve hatta dış etkilere göre değişirler. Peki, eğer bilgi, duygu ve deneyimlerden oluşan kodlarımız bize ait olmazsa, o zaman bu beynimizdeki yazılımın sahibi kim? Beyinlerin nasıl kodlandığını ve bu yazılımı nasıl geri kazanacağını merak ediyorsan kanalımı takipte kal. Teknolojinin güncellendiği kadar sen de zihnini güncellemeli ve kendi içindeki potansiyelini keşfetmelisin.